Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bu gece Miraç Kandili. Miraç Kandili'nde sevgili Peygamber Efendimiz'e beş hediye verilmiştir. Bunlar nelerdir? Önce kısaca Miraç hadisesi nedir? Ona cevaplandıralım. Miraç, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Recep ayının yirmi yedinci gecesi Mescid-i Haram'dan yani Kabe'den Mescid-i Aksa'ya, oradan da yedi kat semalara çıkıp Allah'ın huzuruna, Arş-ı Ala'ya yükseldiği mukaddes geceye verilen addır. Kısaca bu gece verilen beş hediye şunlardır. bir. Namaz. Namaz neden müminin miracıdır? Allahu Teala başlangıçta elli vakit olarak farz kılmıştır. Ancak Hazreti Musa aleyhisselam uyarısı ile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin niyazı, yalvarışı ve müteaddit defa Rabbül Alemine, alemlerin Rabbine müracaatı beş vakte indirilmiştir. Aynı zamanda kim beş vakit namazını kılarsa elli vakit namaz kılmış gibi sevap kazanır. Bu müjde de verilmiştir. Namaz müminin, Müslümanın miracıdır. Kabirde ilk sorulacak amel namazdır. Namaz ibadetlerin en büyüklerindendir. Namaz sayesinde ruhen yükselerek kendisini Allah Teala'nın katında bulur. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Bundan dolayı namazımızı ihmal etmememiz gerekiyor. Namaza hemen başlamamız gerekiyor. Kılanlar daha şuurlu, daha bilinçli kılması gerekiyor. Namazda Allah'ın huzurunda olduğumuzu, alemleri yaratan, nimetleri veren Allah'ımızın huzurunda olduğunu, rükûa eğildiğimizde onun huzurunda eğildiğimizi, secdeye vardığımızda bütün vücudumuzda onun huzurunda secdelere kapandığımızı bilmemiz gerekiyor, hatırlamamız gerekiyor.
İkinci hediye, cennete girecek ilk ümmet olması. Yine Miraç gecesi Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Peygamberlerden hiçbiri senden evvel, ümmetlerden hiçbiri de senin ümmetinden evvel cennete giremeyecektir. Dolayısıyla Miraç gecesi biz Müslümanlara verilen hediyelerden birisi de cennete ilk giren peygamber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, cennete ilk giren ümmet de onun ümmeti olmamız müjdesidir. Bundan dolayı son nefese kadar Rab olarak Allah'ı, peygamber olarak Hazreti Muhammed'i, din olarak İslam'ı seçmemiz gerekiyor ve ayrılmamamız gerekiyor. Dünya ve içindekiler bizleri bu güzel yoldan alıkoymaması lazım. Şeytan ve şeytanlaşmış insanlar bizleri bu güzel yoldan alıkoymaması lazım. Kış sinekleri gibi yollarda takılıp kalmamak lazım. Üçüncü hediye. Amenerrasulü. Bakara suresinin son iki ayeti iki yüz seksen beş iki yüz seksen altıncı ayetler. Yani Amenerrasulü olarak bilinen iki ayet Resul-i Ekrem Efendimiz'e vasıtasız olarak Miraç gecesinde vahyolunmuştur. Bizzat Allah vermiştir. Diğer ayetleri Cebrail aleyhisselam getirmiştir. Miraç gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyolunan bu ayetler Peygamber Efendimiz'in hadislerinde övülmüş, her zaman ve özellikle yatmadan önce okunması tavsiye edilmiştir. Hazreti Ebu Mesud el-Bedri radıyallahu anh'den rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti kerimeyi yani Amener Resulü'yü kim geceleyin yatmadan önce okursa ona mükafat olarak yeter buyurmuştur. Yani en büyük mükafat o gece Amener Resulü'yü okumaktır. Rabbim okumayı nasip eylesin. Eskiden camilerde okunurdu. Bizler de evde namaz kıldığımız zaman veya camiye gittiğimiz zaman Amener Resulü'yü okuyalım, dinleyelim. Çok sevaptır. Hatta çocuklarımıza öğretelim, ezberletelim. Bizler de bilmiyor isek ezberleyelim inşallah.
Dördüncü hediye, büyük günahların af müjdesi. Allah'a şirk ortak koşmayanların cennete gideceği müjdesi. Ne kadar güzel. Kim Allah'a ortak koşmadan, Allah'a şirk koşmadan ölürse cennete gidecektir diye müjdelenmiştir. Miraç gecesi Allah Teala tarafından şirk hariç, yani Allah'a ortak koşmak hariç bütün günahların, hatta büyük günahların da af olunacağı Resul-i Ekrem Efendimiz'e müjde olarak verilmiştir. Bundan dolayı gizli ve açık şirkten sakınmak gerekir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Cenab-ı Hak kendisine eş, şerik, ortak koşanları affetmeyeceğini, bunun dışında kalan büyük küçük günahları dilediği kimselerden bağışlayacağını Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Nisa suresinin yüz on altıncı ayeti şöyledir. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Ondan başkasını dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a ortak koşan büsbütün sapıtmıştır. Allah muhafaza buyursun. Gizli şirk dedik, açık şirk dedik. Açık şirk belli. Allah'a değil de başka bir varlığa tapma, başka bir varlıktan medet umma. Gizli şirk şudur. Allah'tan değil de doktordan medet bekleme. Allah'tan değil de buluttan yağmur bekleme. Bunlar dikkat etmemiz gerekiyor. Her şeyi yapan eden Allah'tır. Onlar birer sebeptir. Sebepleri Allah yerine koymamak gerekir. Beşinci hediye. İyiliklere verilen sevap. Çok önemli. Allah kullarını cennete girmesini istiyor. Bu hediyeden anlıyoruz. Şöyle ki, bir iyiliğe on kat mükafat verilir. Bir kişi iyilik işlerse bir iyilik yaptı. Buna karşılık on sevap alacağı. İyiliğe niyet edip yapamadığı takdirde yine iyilik yapmış sayılacağı, ancak kötülüğe niyet edip yaparsa, kötülüğe niyet edip yaparsa bir kötülük yapmış sayılacağı müjdelenmiştir.
Demek ki bir iyilik yapıyorsunuz, on sevap kazanıyorsunuz. Bir günah işliyorsunuz, bir günah yazılıyor. Hatta bunu ayrıntılı hadis-i şeriften aktaralım. Ebu'l Abbas, Abdullah İbni Abbas, İbni Abdülmuttalip'ten radıyallahu anh, Allah ona razı olsun, nakledildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'dan rivayet ettiği bir hadiste şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala iyilik ve kötülükleri takdir edip yazdıktan sonra bunların iyi ve kötü oluşunu şöyle açıkladı. Kim bir iyilik yapmak ister de yapmazsa Cenab-ı Hak bunu yapılmış mükemmel bir iyilik olarak kaydeder. Niyetine girdi diyor benim kulum. Devam edelim. Şayet bir kimse iyilik yapmak ister, sonra da onu yaparsa Cenab-ı Hak o iyiliği on mislinden başlayıp yedi yüz misliyle, hatta kat kat fazlasıyla yazar. Sınırı yok. Onun takvasına göre değişiyor. Niyetine göre değişiyor. Durumuna göre değişiyor. Kim bir kötülük yapmak ister de vazgeçerse Cenab-ı Hak bunu mükemmel bir iyilik olarak kaydeder. Şayet insan bir kötülük yapmak ister, sonra da onu yaparsa Cenab-ı Hak o fenalığı sadece bir günah olarak yazar. Evet, önemli. Kim bir kötülük yapmak ister de vazgeçerse Cenab-ı Hak vazgeçtiği için bir iyilik yazıyor. Bakınız. Şayet o kötülüğü yaparsa bir günah yazıyor. Cenab-ı Hak bizlerin cennete gitmesini istiyor. Çok sevap kazanmamızı istiyor. Allah bu hediyelere sahip çıkmayı, yaşamayı, yaşatmayı ve bu gecede günahlardan arınmayı, hatta Allah'ın rızasına kazanmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Bu ve diğer kandil gecelerinde Kur'an okuyarak, salavatlar getirerek, evrad-ı ezkarlar çekerek, zikirler yaparak, kaza namazları kılarak, hayır ve hasenatlar yaparak geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, başka bir videoda, başka bir duada buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.